Hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde vize süreci hakkında merak edilen sorularınızı yanıtlayacağım. İlk önce herkesin sorduğu sorudan başlayalım. Maliyet nedir? Ne kadar tuttu? Bana Katar vize görüşme sürecinin maliyeti ne kadar tuttu? İlk önce uçak biletiyle başlayalım. Pegasus'tan direkt uçuş, aktarmasız uçuş aldım. Uçuş yaklaşık 4-5 saat sürüyor. 7000 lira bilet ücreti, 3000 lira vize görüşmesi ücreti, bir de 5 günlük otele 3600 lira verdim. 1000 lira da yeme içme masrafı oldu. Bunların hepsini kredi kartı ile ödedim. Nakit kullanmadım hiçbirinde. Bir de ekstra 1600 lira safari için ücret ödedik. Çünkü onay aldık, yani biraz eğlencesini çıkartmak istedik. 1600 lira da safari ücretiyle toplam bana 16.200 liraya denk geldi masraflar. Siz bunu 10.000 liraya kadar da düşürebilirsiniz ya da 20.000 liraya kadar da çıkartabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Ekstra bir de hediyelik PlayStation 5 aldım ben. O da 10.000 lira masrafı oldu. İki tane kol, bir tane PlayStation 5 10.000 lira tuttu toplam. Ülkeye gelirken neler soruldu, ne yaptık, bunlardan bahsedeyim biraz da. Sabiha Gökçen'den bindik uçağa aktarmasız bir şekilde Doha Havalimanı'na indik. Orada zaten çok fazla Work and Travel öğrencisi var. Onları takip ederek de yolunuzu bulabilirsiniz. Katar'a girmeden önce geçtiğiniz bir bölüm var. Vize görevlilerinin hepsi dizilmiş öyle. Yani 3 kişi sıraya geçtik. İlk arkadaşımıza hani ne yapıyorsunuz, nereye geldiniz diye sordular. Biz de Amerikan vize görüşmesi için geldik dedik. Başka bir şey sormadılar. Sağlık sigortası, seyahat sigortası, otel rezervasyonu, biletimiz, gidiş dönüş hiçbiri sorulmadı. Sadece yüzümüzü taradılar, pasaport alıp vizeyi verdiler. Başka bir şey yok, sorulmadı. Sorulsaydı da telefondan gösterirdik yani ya da gidip sigorta migorta yapıp geçerdik ama hiçbiri sorulmadığı için gerek olmadı. Red yiyip denenir mi diye sorulmuş. Arkadaşlar çok fazla red yiyip onay alan insan var. Mesela Katar'dan, Kuveyt'ten bir gün önce red yemiş, yarın Katar'a gelmiş, onay alan arkadaşlar var. Ya da İstanbul'dan red yemiş, buraya gelmiş, onay alan var. Her türlü denenir yani, bu fırsat kaçmaz. Daha bulunamayabilir bu fırsat. O yüzden deneyin. Randevu sırası nasıl olunuyor diye sormuş. Ortada bir görevli var arkadaşlar. Pasaport kontrolden çıktıktan sonra şuradan şuraya geç, here here diye sizi yönlendiriyor. Bir yere sokuyor. Ama siz mesela geçmek istemediniz oraya, ben heyecanlıyım, bu yapamayacağım falan gibi bir şey söyleyin o sıraya sokan arkadaşa. Koltuklar var köşede. Koltuklara oturup Biraz bekleyebilirsiniz koltukta. Heyecanlıyım falan deyin. Biraz kötü oldum deyin. Koltuğa oturun. Önünüze başka biri geçer. Sonra siz sıranızı değiştirebilirsiniz bu şekilde. Aksanları nasıldır diye sorulmuş. Yabancı dizilerdeki gibi arkadaşlar. Onlar nasıl konuşuyorsa onlar da o şekilde konuşuyor. Anlaşılır. Gayet normal konuşuyorlar. Prizler nedir, nasıl yapacağız diye sorulmuş. Onların prizi biraz değişik. 3 başlı bir prizleri var. Yani bir dönüştürücü alabilirsiniz. Ya da Kıbrıs'taki arkadaşlar kalem, çubuk bir şeyler sokuyor prize. O şekilde de yapabilirsiniz ama ben önermiyorum. Ama benim yapan arkadaşım var, kullanıyor, bir sıkıntı olmadı. Ben sadece USB kablosu getirdim. Burada televizyon var, ona bağladım USB kabloyu. O şekilde kullanıyorum, bir sıkıntı olmuyor. Sadece yavaş doluyor şarjım. Başka bir sıkıntı yok. Randevu var mı? Randevu bulabilir miyiz diye sorulmuş. Randevu açık olarak şu an Haziran, Temmuz aylarında randevu görünüyor. Ama siz sürekli takip ederseniz randevuyu erkene illaki çekerseniz Nisan'a falan bulabilirsiniz. Çünkü mesela birkaç gün önce 28 Mart'ta 120 kişilik bir anda bir randevu açtılar. Böyle bir şey yapabilirler. O yüzden sürekli takip etmeniz gerekiyor. Neler sordu vize görevlisi? Yani nelere çalışabilirsiniz sorusu. Naim abinin Telegram kanalı var. Orada Work and Travel Updates kanalı var. Oradaki soruları çalışsanız yeterli. Farklı bir şey sorulmuyor. Zaten sadece pasaportunuza DS 2019 60 formunuza bakılıyor. Başka bir şeye bakmıyor. Yani benim önerim vize görüşmesine girdiğinizde olabildiğince kısa, net cevap verin. Konuyu uzatmayın. Uzattıkça daha farklı sorular sorabilirler. O yüzden kısa ve net cevap verin. Pasaportun teslimi nasıl oluyor diye sormuşsunuz arkadaşlar. Nereden alacağız diye sormuşsunuz. Vizeden onay aldıktan sonra sarı bir kağıt var. Onu alıyorsunuz. Orada Aramex'in adresi, numarası vesaire yazıyor. Aramex'e gidip alıyorsunuz pasaportunuzu. Almak için kimlik fotoğrafınızı, DS160'ı, 19'u falan yanınızda götürün. Pasaportumun onaylandığını, basıldığını nereden bileceğim diye soracaksanız da şey var. Bir site var. Oradan girip takip ediyorsunuz. Onun linkini yorumlara bırakacağım. Oradan takip edersiniz. Düşük not ortalaması etkiler mi diye sormuş. Etkilemez. Benim zaten 1.27 GPA'm var. Etkilemedi bile. Bakmıyorlar çünkü. Çok avantajlıyız o konuda. Vize sırasında kaç Türk vardı diye sorulmuş. Yani ben gittiğimde 4 tane Türk gördüm vize görüşmesinde. 3 tanesi kızdı, bir tane de ben vardım. Başka da kimse yoktu Türk olarak. 20'ye yakın da yabancı vardı. Arap, Hint, Rus, her şey vardı yani. O yüzden sıkıntı olmadı. Tutum böyle devam eder mi demişler. Yani Katar ilk defa randevu verdiği için bence devam edebilir böyle tutum. Çünkü 100 taneden fazla onay verdiler ama hala onay vermeye devam ediyorlar. Ama seneye bu tutum böyle devam etmez. Çünkü gidenler geri dönmezse sorun yaşar konsolosluk. O yüzden bu sene şansınızı deneyin. Pasaport kaç günde geldi diye sorulmuş. Benim pasaportum 2 günde geldi. Benle giren arkadaşlarınki bir günde de geldi.
3 günde gelen de var. Ortalama 3 günde geliyor diyelim pasaporta. Yanıtlamadığım soru varsa yorumlara yazın. Onları da yanıtlayayım arkadaşlar. Yani bu kadar da hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalıştım. Merak ettiğiniz şeyler varsa yazın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Yeni videolar yakında gelecek. Görüşmek üzere.